Tekrar AK Partili bir belediye oluruz. Benim de ilçemden bir aday adaylık başvurusu yapan bir abimiz var. Kimse bizlerden bölünüp parçalanmayı beklemesin arkadaşlar. Ben özellikle şahsım adına söylüyorum. Çınarcık'ta AK Parti'nin kurucusuyum. Ve AK Partili olmaya da devam edeceğiz. Partimizin bayrağını biraz daha yukarı nasıl çekeriz derdindeyiz. Ve önümüzdeki süreçte Çınarcık'ta biz büyüklerimize söz verdik. Çınarcık'ta oy hedefimizi, baremimizi daha yukarı çekeceğiz. Nasıl çekeceğiz? Bunları sizlerin sonsuz desteğiyle çekeceğiz. Teşkilatımızın desteğiyle çekeceğiz. Çınarcık halkının desteğiyle çekeceğiz. Ben seçime girecek bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Bu tarafa bakın lütfen. Evet, bu tarafa. Çok güzel. Bu tarafa, bu tarafa, basın bu tarafa. Bu tarafa çok güzel. Bravo başkanım. Bravo, bravo.
Evet arkadaşlar, bugünkü toplantımızın mahiyetini biliyoruz. Toplantımız sona ermiştir ama ondan evvel ben bir şeyler söylemek istiyorum. Bravo başkan, bravo. Ben bugün iki başkanımın aday adaylık sürecini aldım. Allah nasip ederse sizlerden helallik istemek istiyorum. Ben de bu dönem İl Genel Meclis aday adaylığımı koymak istiyorum.
Bravo, bravo başkan.
Hakkınızı helal edin diyorum. Aramızda bazı hukuki olmuştur. Onun için inşallah il başkanlığımızın desteğiyle, sizlerin desteğiyle diğer arkadaşlar bugün ben de aday adayım. İnşallah hayırlısı olsun.
Helal olsun.
Aynen.
Allah utandırmasın.
Aynen başkanım gibi söylüyorum. Biz bu partinin neferleriyiz. Hangi arkadaşımız olursa biz onunla beraber çalışmaya da varız. Onun için bizi kimse darılacak, ayrılacak diye düşünmesin. Biz hepimiz Çınarcık için buradayız. Teşekkür ediyorum.
Bizleri buraya getiren sizlersiniz. Hanım kolları ve gençlik kolları. Tabii buraya bugünkü kısmı güzeldi. Bundan sonraki kısmı zor ve zahmetli olacak. Belki geceleri çalışacağız, yorulacağız, belki üzüleceğiz. Çok yakın dostlarımızdan kötü şeyler duyacağız. Hepsine hazırlıklı olmamız lazım. Kulaklarımızı tıkamamız lazım. Ama hamdolsun ki demin söylediğim gibi Güzel şeyler yaptık. Eksiğiyle, gediğiyle. Yani özellikle sizlerin söyleyip savunacağı o kadar çok şey var ki. Hamdolsun Rabbim bizi mahcup etmedi. Arkadaşlarımızla birlikte biz iki dönemdir ben meclis üyelerimden bu desteği alıyorum. Meclis üyesi arkadaşlarım iyi günde kötü günde hepsi yanımda. Ve hep yükselen bir teveccühle gidiyoruz. İnanın diğer partili meclis üyelerinin büyük kısmı da gelmek istedi bugün buraya. Ve önümüzdeki süreçte inşallah biz Çınarcık'ta geçtiğimiz seçimin çıtasını biraz daha yükseltmemiz lazım. Bizlerden çok sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Çünkü sizler özellikle AK Parti'nin hanım kolları bu konuda her dönem şampiyonluğunu ilan ediyor. Gençlik kollarıyla birlikte gün gelecek uykusuz kalacağız. Gün gelecek belki vakit yemeklerimizi kaçıracağız. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan fedakarlık edeceğiz. Ben bu yola çıkarken öncelikle sizlere ve gençlere güvenerek çıktım. İnşallah arkadaşlarım bu dönemde aday olmamı gerekli görüşmelerden sonra aday olmamı tavsiye ettiler, söylediler. İnşallah ustalık döneminde de yarım kalan işlerimizi tamamlayalım.
Bravo başkan. Oğlum siyasetçinin şeyi alkıştır. Hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Mehmet.